Merhaba, yeni kaydı başladık şimdi. Ee, arkadaşım T S basma işine bakacağız şimdi, bakın. Bak yeni bir video daha geliyor. İyi izleyin. Şimdi bu Toraman arkadaşı dikkat edin. Şurada Toraman. Dikkat edin. Bakalım. Ha, kaçırmamışızdır. Çünkü video daha geri gitmiyor. Hadi oğlum. Ha, buralarda bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Heh. Ee, bak. Durdurdum yayını. Moblar durdu. Tamam mı? Bas. Aa. Geliyorum bir tık daha geri. Bir tık daha geliyorum. Durdurmadan izleyelim. Durdurmadan izliyoruz şu anda. Abi ya sık diye bakıyor ya. Bak. T S bitmesi basması. Tamam mı? Şimdi burada bir durduruyorum yayını. Gel buraya. Hangi challenge? Ha, T S var bunun üstünde. Bak. T S bastım. Seçtim. Bastım. Ya en azından dört beş saniye geçsin ya. dört beş saniye. elli bile bassan tamam, dört beş saniye. Burayı bir daha izleyelim abi. İzle burayı. Baştan izliyoruz. T S'si hop. bir, iki, üç. Bak. Bitti ve bastı. Tamam, bitti ve bastı direkt. Şimdi burası iki saat. Tamam, burada. Ee, geliyoruz. Ee, bir saat şöyle bir dakika. Şöyle şöyle biraz daha geriye. Nerelere? A, buralara. He, şimdi izleyelim. Oynat Uğur'cum. Oynat Uğur'cum. Toraman'a bakıyoruz. Toraman. Tamam, Toraman'ı izliyoruz. Bakalım Toraman kırmızı kart görecek mi? Toraman faul yapacak mı? İzliyoruz şimdi. Şimdi hemen bakalım bir saati doldurduğunda bir saati doldurduğunda Toraman'ın durumuna bakalım. Ne oldu? Hadi oğlum. Diyoruz. Birazdan olacak. bir iki dakika bunu geri sarsam kaçar mı sizi? Kaçmasın. Sizi kaçmasın. Toraman'ı izleyelim.
Almayacağımları oynatmayalım. İzleyelim. Çok geride mi şey yaptık? Orada bir yerde değişmesi lazım. Mesela Debia'ya bak. Debia değişti. Debia değişti, gördün mü? Debia'ya. Bak Debia'yı da burada bulduk. Debia burada mesela. bir dakika bir, iki dakika. Şöyle gel. Şimdi bak Debia'yı izleyelim. Debia buralarda bir değişecek. İzleyelim Debia'yı. Debia T S basmasını. Heh. Oo, bak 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 nasıl yakaladım. Bak. Bak Debia'nınkini yakaladık. Bak gördün, Debia'nınkini gördün. Ee, bir saat gördün mü Debia'yı? Atlıyoruz o arada bir yerde kaçırdık onu.
Bir dakika. Bu işin de bir çözümü var. Yayını durdur. Evet. Yayını düzenle. Seçenekleri hatırla. Yayın oluştur ve yayınlanmaya başla. Tamam. Şimdi bu videomuz kaydedildi. Ee, gelelim şu bizim kanalımızı görüntüleyelim. Buraları bir kapat abi. Kapat. Canlı. Bu şimdi başlattığım yayın herhalde. Yok. Az önce bitirdiğimiz yayın. Neyse, YouTube bunu bir ayarlasın. YouTube bir, bir kendine getirsin. Burada kalsın. Bakacağız. Bakacağız bu işe. Rise. Şimdi canlı. He, şu videomuz bu. Tamam. Videomuzu, videomuzu başlıyoruz şimdi incelemeye. Şimdi incelemeye başlıyoruz videomuzu. Gel buraya. Ve arkadaşlar ee, Toraman, bu bizim Toraman arkadaşımız. Şimdi bakın e, T S'sini bir bitecek şimdi. İzleyelim beraber, beraber bulalım.
Heh, tamam. Bak şimdi. sıfır kırk üç. Videonun sıfır kırk üç. Tamam, bir saat kırk üç. Bak şu anda Toraman değişti. Gel buraya. Yeni ee, Excel çalışma sayfasını aç. Aç. Şimdi sıfır nokta kırk üç saniye Toraman. Toraman T S. Tamam, sıfır kırk üç. Gelelim videoya. altmış dakika sonra ne yapar? altmış kırk üçte. Geri gel, geri gel. Geri gel. İzle. Toraman'a bakıyoruz. Heh. Bak. Bak bak. Vay arkadaşım, sana helal olsun be. He, ne kadar yeteneklisin be sen. Tamam mı? Sonra notunu alalım. Ee, altmış nokta kırk üç dakika. İkinci T S. Birinci T S dakikası. Ee, şimdi diğer T S ne yapacak? Ee, bir saat kırk üç ise iki saat kırk üçte mi olması lazım o zaman? Yapma. Sakın oraya gel şey açtım deme Faruk. otuz sekiz o... Ya var ya, tam T S'nin değiş, değiştirdiği zaman ya şey yapmışım ya. Bu kadar olur ya. Diğer T S'de kurtarmışsın oğlum. Diğer T S'de kurtarmışsın. Ama ben şimdi yirmi dört saatlik yayın açacağım. Bundan sonra dokunmayacağım. Yani orada zaten her şey daha da ortaya çıkacak. Şimdi bu tamam, bu, bu şekilde şeyi gösterdik. Şimdi Debia'ya bakacağız. Debia'ya. Ee, Debia'nınkine bakalım.
Debya'ya bakacağız. Heh. Bak şimdi. Debya'da da X P otuz dokuz kırk sekizde. Tamam mı? Debya X P'm otuz dokuz nokta kırk sekiz. Şimdi izle. Debya nerede? Yani Debya basıyor. iki saat sıfır dört elli dört. Şimdi bir ayrı yazalım. Debya iki nokta sıfır dört nokta elli dört dakika. T S D K. Şimdi gel buraya. bir saat sıfır dört elli dörde gidiyoruz şimdi videodan. Tamam mı? bir saat sıfır dört kırk beş. Bekle. Debya neredesin Debya? Şu. Şurada bir yerde. İzle. üç iki bir. Oğlum. Kırdık herhalde. dört yanlış mı baktık? Gel daha. iki sıfır dört. Yanlış baktık.
Olursa video. Hadi YouTube'cum ya. Şimdi iki sıfır dört elli üç elli dört iki sıfır dört iki bir dakika. Bizim videomuz mu? Hangi vi- Bizim videomuz iki sıfır dört. altmış dakika geri geldiğimiz zaman bir saat sıfır dört yapar. Gel. Aa. He pardon. Pardon bak. Bak yakaladık. Bir saat sıfır üç elli dört. Gel geri. O zaman ne yapıyoruz? E, sıfır üç sıfır iki elli dört mu yapacak o zaman? Yok. üç elli dörde gelelim. üç kırk dokuz. He, bak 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 debeyi buldum bak. <laughs> Seni kansız seni. Bak şimdi bak. Gördün mü? Bak izle debeyi. Hop. Hop. Oldu hemen Vulkan. Seni, <laughs> seni onun bunun fırlattığı. üç elli dört yaz. sıfır üç nokta elli dört.
Şimdi diğerine bak. Kay- kayıttayız değil mi şu an? Aynen. Kayıttayız. Ee, bunun zamanına bakalım. sıfır kırk üç Toraman'ın T S'si. Gel geri. Gel geri. Şimdi Toraman'ı izliyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Bastı ve değişti. Tamam. Bu bir. Gelelim şimdi. üç dakika. Yani. Hop. Dördün tekrar bastı, değişti. bir sıfır sıfır kırk sekiz. Yani bir saat sıfır kırk sekiz. Sonra altmış daha ekle. yüz, şimdi yüz yirmi ne yapar? iki saat. Bak burada ben canlıda değilim. O yüzden ekran alamadık. Şey izliyorduk burada. Ekransız izliyorduk. Ne yapalım? Bu videoda koyalım o zaman.